İzmir'deyiz. İzmir çıkışı Sabuncubeli Tüneli'nin olduğu noktadayız. Yani tam İzmir çıkışı Manisa girişinin olduğu nokta burası. İzmir'de de yasaklarla birlikte geniş güvenlik önlemi ilk günden bu yana devam ediyor. Gördüğünüz gibi emniyet ekipleri hem Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, hem Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler hem de jandarma yoğun özveriyle çalışıyorlar. Bulunduğumuz bu noktalarda tek tek sürücüler durduruluyor ve nereye gidecekleri, hangi amaçla gidecekleri soruluyor kendilerine. Bazı kıstaslar vardı biliyorsunuz ki eğer eve gideceklerse, yani oturdukları yere gideceklerse ikametgah belgelerini göstermeleri gerekiyor. Bazı sürücülerin çıktısını alıp da gösterdiklerini görüyoruz. Bazı sürücülerin de cep telefonları üzerinden E-Devlet'e girip de ikametgahlarının Manisa'da olduğunu ya da diğer başka bir noktada olduğunu göstermeleriyle buradan geçişlerine izin veriliyor. Öte yandan tıbbi malzeme, ilaç ya da gıda ile ilgili taşımacılık yapan firmalara ya da o şahıslara izin veriliyor. Tabii ki yine bazı belgelerin gösterilmesiyle kameraman arkadaşım Tayfun Er de şu noktada size gösterdi zaten. Beyefendi elindeki belgeyi emniyet görevlisine gösterdi ve geçişine izin verildi. Ama o kurallara uymayanlar, elinde herhangi bir belge yoksa ve gerçekten ziyaret amacıyla gideceği anlaşıldıysa bulunduğumuz bu noktadan tekrar İzmir'e geri gönderiliyor. Geçişlerine izin verilmiyor. Evet, emniyet ekipleri gördüğünüz gibi burada aracın içerisinde tek tek arama yaptı. Vatandaşlara soruyorlar. En önde oturan sürücünün yan koltuğunda oturulmasına da izin verilmiyordu. Bir hanımefendi sürücünün hemen yanında oturuyordu. Trafik polisi müdahale etti ve arka koltuğa geçildi. Gördüğünüz gibi daha çok transit araçlar ve büyük araçlar burada var. Geçişlere bu şekilde izin veriliyor. İzmir'de bulunduğumuz bu noktada Sabuncubeli Tüneli girişinde yoğunluk devam etmekte.